Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar e, Geometry Dash Lite oynayacağız. Arkadaşlar Geometry Dash Lite'ın e, bölümleri var. Yani mesela böyle e, ben onları bilmiyorum da farklı Geometry Dash World mesela. Bir de Geometry Dash vardır. O paralı olduğu için ben onu yüklemedim arkadaşlar. E, bugün Geometry Dash Lite oynayacağız. Yine arkadaşlar her zamanki gibi kardeşim yanında.
Evet, merhaba.
Evet.
Bugünkü oynuyoruz.
Bugün arkadaşlar Geometry Dash Lite oynayacağız. Ben bunu önce de oynamıştım ama arkadaşlar silmiştim. Şimdi birinci bölümden başlıyoruz. Evet bakalım, bismillah.
Evet.
Baştan <laughs> yenildik.
Aa.
Durun. Bismillah, tamam.
Abimin yenilmesi işte bu kadar.
Pro modumu açtım arkadaşlar.
Yoksa açmazdı.
Açtım açtım.
İstemezseydi ama istediği açtı. Benim abim bunun prosudur. Her günkü gibi birinci iki gün tatilde, birinci gün tatilde oynuyoruz.
B C M var arkadaşlar da birazdan gideceğiz. Yani B C M'e mi gideceğim?
Evet.
Bir, evet.
Bazen bizi kandırıyorlar. Eskiden bu, bu aralarda bir yerde yenilmişti. Baştan başlamıştı ama şu an işte tam şurada yenilmişti.
Arkadaşlar şimdi burada biraz fazla canım gidiyor. Yani korkuyorum arkadaşlar. Şimdi arkaya geriye bakmaya korkuyorum. Ha tamam, burası benim için.
Bu abimin için önemli değil.
Nasıl atlayayım arkadaşlar üç taneden? Üf abi ya.
Çalışacağız artık.
Bugün arkadaşlar en azından da olsun şu şeyi bitirmek istiyorum.
Arkadaşlar.
Bu birinci bölümü sadece. Bu bölümü bitirmek istiyorum.
Ya da kazanırsak ikinci bölümü.
Önceden sadece bir kere bitirmiştim önceden kardeşimle.
Bir keresinde ben beş yaşındayken de e, ikinci bölümü de yapmıştık.
Aa. Oy, öldüm.
Arkadaşlar ya.
Evet.
Yapacağız arkadaşlar. Bize güvenin.
Evet. Biz yaparız diyenler, bize güvenenler bize abone ve like atsın bir.
Ee, bize güven, bize yap, yaparız diyenler like atsın. Ee, ay yaparız diyenler abone olsun. Yapamayız diyenler de like atsın.
Aynen. Bir de yorum bırakın arkadaşlar. Tabi yine e, oynamamızı istediğiniz oyun varsa e, yorumla yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, hiç istediğiniz bir oyun yok mu sizin? Biz kendimiz mi çekelim? Hiç bize yorum bırakmıyorsunuz. Biraz da bırakın.
Evet arkadaşlar.
Biz sizin istediğiniz oyunu oynarız, söz veriyoruz. Ama siz abone, e, siz yorum yazmıyorsunuz ki. O zaman işte yapamıyoruz.
Yapıyorum. Arkadaşlar sessiz.
Güzel gitmeliyiz. Ay burası çok zorlandı abim için.
<gasps> Ya orada nasıl yenilirim?
Çalışacağız artık arkadaşlarım, arkadaşlarım nedeni.
Evet.
Ee, yapmamızı isteyen like at, e, abone, yapmamızı isteyen abone olsun.
Aa, dışarıdan.
Yapmamızı isteyen de like atsın.
Yani yapabiliriz diyenler abone olsun, yapamayız diyenler like atsın. Bakalım sayımızı görelim.
Ama bence herkes like atar çünkü like attılar.
Hayır yani video boyunca yaparız diyen. Ben, ben kendime güveniyorum arkadaşlar, yapacağım.
Evet, yapacağız biz.
Evet. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ne oldu? Kaybettim. Niye kaybetmişim?
Evet, devam ediyoruz. Burası kolay bizim için yani ama birazcık zorlaşırsa arkadaşlar siz de bence bu oyunu yükleyin bulursanız. Bak.
Bir de nasıl kazanabileceğimizi yazın.
Evet. Siz eskiden bunu oyunun prosuysanız bizi nasıl kazanabileceğimizi yazın lütfen. Yazmak isteyenler like atsın, yazmamak isteyen de abone olsun.
Evet evet evet. evet. Oh, orada tavana çarptığımı sandım. Sakin Eymen, sakin Eymen, sakin. Hadi adımız Eymen ve Rengin, benim adım Eymen, kardeşimin adı Rengin arkadaşlar. Şu an arkadaşlar sessiz olabilir misiniz bir saniyelik?
Abim şu an çok korkuyor ama kendine de güveniyor. Yapabiliriz diye.
<gasps> Arkadaşlar nasıl kaybederim orada?
Arkadaşlar ya. Bence bitecek bir videoyu.
seksen, kızım daha yeni başladık videoya. seksen, yüzde seksen dört bitirmiştim oraya gelene kadar.
Evet arkadaşlar ben bir şeye bakacağım. Abim oynasın.
Arkadaşlar kardeşim bir şeye bakmaya gitti. <coughs> Öldüm. Sanki ölünce bir duman geldi de öksürdüm ya.
Ay. Bence de olabilir öyle. <clears throat> Arkadaşlar ben birazcık hastayım. Ee, çünkü öksür...
Evet, bazı arkadaşlar biraz kötü.
Evet öksür, öksür, öksürdükten sonra tekrar boğazımda öksürmek istiyor. <clears throat> Ve ben öksüremiyorum.
Evet. Ne oluyor dur.
Neyse oyuna devam edelim.
E, kapı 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 aşağı yukarı. Allah dur, kaybetmiyoruz. Arkadaşlar gördüyseniz uzay mekiğimizin üzerinde bizim karemiz var.
Zaten görüyorlar ya.
Binmişler kare uzay mekiğine. Buradan ve böyle bir şey yaptım. Evet. Parayı aldım, kaçıyorum.
Polis bizi tutukluyor.
Gittim.
Polis bizi tutukluyor.
Korkuyorum. Kızım sakın bir yerime çarpma.
Abim sakın. Hmm. Burası çok engelli oldu bence, değil mi arkadaşlar? Siz yapabilir miydiniz ki? Bir yaşında bir bebek yapamaz.
Arkadaşlar nasıl? Nasıl? Nasıl?
Yaptın mı?
Ne oluyor şu an? Bilmiyorum. Hayır. Nasıl? O, o galiba o yeri bitirince bitiyor. Tamam, ben o yere kadar yapamazsam kendime küserim. O yere kadar bitiremezsem kendime küserim ben.
Evet, o yerde e, bitiyor. Sonra da videomuzu kapatacağız.
Evet, birinci bölümü bitirin, bitirebilirsem arkadaşlar videoyu kapatacağız.
Ama inşallah.
Bitiremezsem de hayırlısı olsun arkadaşlar. yüzde doksan beş yapmışım arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Attempt on bir. Yani deneme on birinci denemede. on bir kere mi oynadım? Şu an on ikinci denemem arkadaşlar. <sighs>
Arkadaşlar yapmak zorundayız. Ben başka bir yerde durayım.
Sizin için arkadaşlar yapacağız.
Evet, ben başka bir yerde durarak da sesimi duyuyorsunuz. Yani. Eskiden de arkadaşlar ben dört ya da beş yaşındayken şöyle bir video çekmiştik sizin için. Evimizi tanıtmıştık. Hatırlıyor musunuz?
Ama onu yüklemedik. Yani o kanalımızda yok.
Evet. Ama izleme, izlemediniz değil mi?
Zaten o kanalımızda yok. Yüklemedik ki kızım onu kanalımıza. Ee, onu daha önceden çekmiştik arkadaşlar ama yani yüklemedik.
İzlemedik ama keşke yükse, yükleseydik de evimizi görseydiniz nasıl da olurdu ki.
Yükle, onu yükleyebiliriz ama kandırmış oluruz size. Çünkü arkadaşlar o şimdiki halimiz değil, yani şu anki görselimiz değil bizim. O bir iki yıl önceki şeyimiz, yani kandırmış oluruz size.
Kandırmak demeyelim bence. Arkadaşlar şimdi. Neyse arkadaşlar.
Evet, evet, evet. Arkadaşlar şu sarı o uçma yerine bir hemen geleyim ben. Ondan sonra sizinle devam ki yapacağız.
Arkadaşlar.
Tamam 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 tamam. Bu uçma yeri değil. Şu e, diğer uçma yeri. Ne diyorum arkadaşlar? Evet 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 Evet, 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 evet.
Kazanmanın prosuyuz biz arkadaşlar.
Kızım sessiz bir ol. Bir sessiz, bir sessizlik. Sarı ol. Aman. Kırmızımsı bir renk.
Neyse susalım arkadaşlar, abim yapsın.
Ya hayır, küstüm kendime. Yapacağım arkadaşlar. Sinirim bozuldu.
Evet arkadaşlar ya. Kazanmak istiyoruz ya. Siz olsaydınız yapabilir miydiniz? Size şart veriyorum.
Evet, yapabilirim diyenler yoruma yazsın. Yapamayan, yapamayan, yapam, yapamam diyenler de on, yoruma yazsın.
Like atsın.
Evet. Devam ki, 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 devam ki.
Arkadaşlar.
Devam ki, devam ki, devam ki, devam ki, devam ki.
Şu an saat kaç ki biliyor musunuz?
Devam ki, devam ki, devam ki, devam ki. Evet, dur ne devam ki? Devam et demiş.
Haydi bakalım arkadaşlar. Bak zorundayız sizin için. Video çekiyoruz sizin için.
Kızım geldim, geldim, geldim.
Yapabiliriz arkadaşlar.
Yaptık. Almak yaptık arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Level completed diyor.
Ben bismillah çekmiştim.
Arkadaşlar bayağı zor yaptım.
Burada da videomuzu bitirdik.
Evet arkadaşlar, kardeşim gitti. Kanalımıza e, abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Görüşürüz.